Evet, hepinize merhabalar. Spor Toto kırk birinci hafta tahminleriyle sizlerle birlikteyiz. Zorlu bir Spor Toto haftasındayız diyebilirim açıkçası. Biliyorsunuz seçimlerden dolayı bu hafta Süper Lig'de maçlar yok. Sonrasında hafta içi mesaisi olacak. Bu yüzden program tamamen Avrupa maçlarından oluşmuş durumda ve biz de yine buralardan en mantıklısını, en olurunu yapmaya çalışacağız. Ama baştan söyleyeyim, bu hafta başlıkta da söylediğim gibi, yazdığım gibi milyon verir. Yani hani sürprizler sanki daha fazla olabilir gibi. Banko tadında baktığımız maçlar yok. Maçların isminin büyük olduğu ama sürpriz gelebilecek farklı maçlar var. Yani birçok değişkeni içerisinde bulunduran bir Spor Toto bülteniyle karşı, karşı karşıyayız diyebilirim açıkçası. Hemen maçlarımıza geçeceğiz ve maçlarla ilgili yorumlarımızı da yapacağız. Tabii ki şöyle baktığımda sırasıyla gideceğiz. Tabii bizim sıramıza göre on iki on altı Mayıs tarihleri arasında oynanacak maçlar ama Bochum maçıyla başlıyor. Ben nasıl yaptım arkadaşlar onu da söyleyeyim. iki yüz elli altı liralık bir kupon oluşturdum. Şu an karşımda kupon ve bu maçları size aktarmaya, anlatmaya, öncelikli tercihlerimi ya da maçlarda alınabilecek potansiyel sonuçları belirteceğim yine böyle. Ee, baktığımda nasıl diyeyim, altı yedi tane sürpriz aramış gibiyim açıkçası. Fakat bu bültende tekrar vurgulamak gerekirse hemen hemen böyle banko net diyebileceğimiz maç yok. Hani aslında maçların tüm ihtimalleri sürpriz gibi bir tekrar yapmış olduk. Fakat şimdi artık anlata anlata gidelim. Bu arada beğenileri unutmayalım. Spor Toto bültenimize de güzel bir beğeniyle destek verelim. Ee, yeni gelmedik, geri geldik Spor Toto biliyorsunuz. Son beş altı haftadır başlamıştık. Güzel sonuçlar ve güzel kazançlar getirmiştik. Öyle olmasını umut ettiğimiz bir hafta olsun. Bochum Augsburg maçı mesela az önce anlattığım gibi, hani bu maçın hangi sürpriz olur? Augsburg'un kazanması mı sürpriz olur? Bochum kendisi aslında zaten potansiyel maçın favorisidir. E, klasik Bundesliga biliyorsunuz orada da çok farklı değişkenlikler var. Özellikle gol tercihleri açısından altı üstü. Hepsi birbirine karışmış durumda. Lig sonlarına gelirken birçok değişkeni de içerisinde barındıran maçlar var. Ben burada ne aldım? bir ve iki ile gittim. Augsburg'un galip gelmesine ben net bir şekilde söyleyeyim sürpriz görmüyorum arkadaşlar. Onu tercih etmek istedim ama yanına bir koydum. Sadece sürprizciler iki ile bile gidebilir diyorum. Frankfurt Mainz maçı mesela geçen seneye göre çok daha ee, sıkıntılı bir Frankfurt var. Oyun anlamında değil mi? Aslında kadro kalitesine göre Mainz'den çok daha iyi bir takım. Mainz özellikle geçen sene klasik bir iç saha takımıydı. Bu sezona bakarsanız çok değişken performanslar sergilediler. Oyun anlamında e, sanki biraz daha geçen sene aratıyorlar ama onların da potansiyel aslında sürpriz yapma imkanı vardır. Ama şunu söyleyeyim, Spor Toto bülteninde çok fazla da bütçeyi e, açıkçası karıştırmadım birbirine. Ben burada bir aldım. E, Ya sıfır olma ihtimali de var gibi maçın ama bir ile geçti. Frankfurt'un en azından e, iç sahada galip gelebileceğini düşünüyorum. Ama bu sezonki Frankfurt oyununa çok fazla da güvenemiyorum. Spor Toto bülteninde olmasaydık, iddaa bülteninde olsaydık daha çok gol tercihleri, alt üst tercihleri gibi farklı oranlar bulmayı yakalamaya çalışırdım. Tarafa gitmezdim. Union Berlin Freiburg. Bakın, bakın bu maçta şöyle baktığınızda <laughs> sanki iddaa bülteninde bitiyor olsun alt gibi duruyor aslında, değil mi? Hele ki Union Berlin varsa bir sıfırda bitebilir, sıfır sıfırda kalabilir. bir sıfır Freiburg'da kazanabilir. İhtimaller üç gibi fakat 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 en azından Union Berlin'in kendi sahasında kaybetmeme ihtimalini almalıyız diye düşünüyorum. O yüzden öncelik burada sıfırda olabilir. Bak onu net bir şekilde söyleyeyim. Bu maçın beraberlik ihtimali vardır diye düşünüyorum. Hatta berabere bitebilmesi üzerinde duruyorum. Ama biri de yanına aldım. Kesinlikle Union Berlin zaten iç sahadaki potansiyel e, biliyorsunuz kazandığı ya da aldığı sonuçları kazanma ihtimali yüksektir. E, bir ve sıfırla gittim, onu net bir şekilde söyleyeyim. Stuttgart Leverkusen, e, bütçeyi farklı harcamak istesem belki çift ihtimal alırdım ama ben burada Leverkusen denemesi yaptım. Çift ihtimal alacak olsaydım sıfıra gitmez, bir ve iki alırdım. Yani bu maçın pozisyonlu ve gollü beklentisi yüksek bir maç olarak durabileceğini düşündüğümden dolayı e, biri de yanına alırdım. Yani böyle beraberlikle bitecek olsa iki ikilerde falan beklerim. O yüzden taraflara gitmek daha akılcı durur görüşündeyim. Ama ben yine tek tercihle gittim kendi kuponumda. Leverkusen'i alıp geçtim. Onu da belirteyim. Yine Brest-Auxerre maçı var. Az önce hani vurguladım ya, hangi maç kolay ki bu maç kolay olsun bültende. Sürpriz aranabilir mi? Evet aranabilir. Ben aradım mı? Aramadım. Yani Brest tarafı burada daha çok banko gibi duruyor ama oynanma yüzdelerine bakarsanız zaten yüzde elli beş Brest, yüzde yirmi dört, yüzde yirmi bir de diğer ihtimaller var. Ben Brest'i aldım geçtim. Mesela Monaco Lille maçı var. Alın size sürprizse Lille'in galibiyeti. E ben burada Lille'i denerim. Net bir şekilde denerim. Ve şu anki oynanma yüzdelerine bakıldığında Monaco'ya bir yüklenme var. O zaman ne yaparız? Lille tarafından mutlaka denememiz olmalıdır diye düşünüyorum. Çünkü yüzde elli iki Monaco, yüzde yirmi üç Lille oynanmış şu ana kadar. bir ve iki ile gittim arkadaşlar. Öncelikli tercihim ne derseniz ben bu maçtaki öncelikli tercihimi iki olarak görüyorum. Tek gitseydim sadece Lille galibiyetini iki ile de gidebilirdim. Yine böyle potansiyel zevkli ve gollü geçme aday maçmış gibi duruyor, değil mi? Böyle bir tercihim var. Şimdi Villarreal Athletic Bilbao maçına geçtim. Ya bu maçta şunu söyleyeyim. Ee, Villarreal tarafı çok ağır basıyor. Villarreal tarafı favori olarak duruyor. Ama Athletic Bilbao ne olursa olsun işin ucunda varsa İspanya Ligi'nin en köklü ekiplerinden bir tanesidir. Barcelona'nın, Madrid'lerin, işte Villarreal işine katarsın, Sevilla'ların arkasından gelir mutlaka. Ve burada e, bu sezonki performansına dayalı olarak değil ama potansiyel bir sürpriz aramak gerekirse sıfır ihtimali üzerine durulabilir diyorum. E yanına Villarreal'i koyalım tabii. Çift ihtimali alacağız. İşte bankosunu da almaya çalışıyoruz. En azından kazanalım diyoruz bir şekilde. Sıfırla gittim ve bir de yanına aldım, onu belirteyim. Real Valladolid Sevilla. E burada Sevilla işin ucunda varsa, hele ki bu sene isek sürpriz eğer Sevilla'nın karşısında durmak, e ben bu sürprizi her maçta ararım. Ama burada Real Valladolid tarafına gitmek e, Ya çok büyük sürpriz olmasa gerek. Aslına bakılırsa üç ihtimalli bir maçmış gibi duruyor. Ama ben bu ihtimallerden iki tanesini Valladolid ve Sevilla beraberliği kısmında denedim. Bu maçın beraberliği üzerinde durdum. bir ve sıfırla gittim. Ha Sevilla kazanır mı? E kazanabilir. O ihtimaller vardır. Hatta şu anda oynanma yüzdeleri Sevilla tarafında ama ben burada Real Valladolid bu maçı kaybetmez görüşünde oldum. Yani daha doğrusu biliyorsunuz üçünü de kapatmıyorum. Bazı maçların üçünü de kapatılması gerekebilir. Ben iki tercih arasında durdum. Ee, Real Valladolid yönünde değerlendirmelerim oldu. bir ve sıfır hangisini tek geçelim diye bir senaryo olursa vallahi direkt Real Valladolid galibiyeti bile denenebilir görüşündeyim açıkçası. Aston Villa Tottenham maçı var Premier Lig'den. Şimdi bu maçın neresinden tutalım? Tottenham defansı evlere şenlik devam ediyor değil mi? Net bir şekilde evlere şenlik devam ediyor. Yani hani burada Aston Villa, hani belki iddaa bülteninde olsak gol tercihleri açısından değerlendirdik. Ee, sürpriz ne burada şimdi? bir sıfır iki bitmesi sürpriz değil. O zaman biz ne yapacağız? Bu kadar defansına güvenemediğimiz bir Tottenham karşısında kaç atar kaç yer bilmiyorum ama en azından sıfır ihtimalini devre dışı bırakıp potansiyel pozisyon olmasını bekliyorsak bu maçlarda ne yapıyoruz? Spor Toto bülteninde bir ve iki ile gidiyoruz. Yani burada Aston Villa galibiyetini alırım. Tottenham'ı da denerim. bir ve ikiyi de değerlendiririm. sıfır bitme ihtimali var mıdır? Yine aslında zor maç. O ihtimalde vardır ama ben bütçemi bir ve ikiden tarafa kullandım. Ee, yani sıfırın üçüncü ihtimal olarak olabileceğini düşünüyorum bu maçta. bir iki öncelikli tercihim olduğu için biri kaldım. Yoksa kafadan üç ihtimalle ama ben ikisini aldım da demiyorum. Onu da net bir şekilde belirteyim. Chelsea Nottingham Forest. Nottingham Forest küme düşme potasında zor günler geçiriyor tabii ki arkadaşlar. Bakın şunu söyleyeyim mi? Hani e, Chelsea'ye ne kadar güvenirim aslında değil mi? Chelsea'ye güvenebilir miyim? Nottingham Forest buradan bir beraberlik alsa çok afaki büyük bir sürpriz midir? Aslında değildir. Bunu da belirtelim. Fakat işte bütçeyi de daha fazla, zaten maçlar üç ihtimal duruyor. iki ihtimalleri üzerinde durduk falan. Çok da aşırı e, burada bütçeyi zorlamadım. Valla bir alıp da geçtim ama aklımda soru işaretleri kalmadı değil. Yani böyle sürprizin sürprizini arayabilecek arkadaşlar bir beraberlik denesin bak. Beraberliği de alsın ya da bütçesi bazı diyor ki Spor Toto yorumlarının altında görüyorum dört bin liralık falan bir kupon oluşturalım diyor. iki bin liralık falan diyor. O yüzden arkadaşlar bu ihtimalleri de ben sürekli vurguluyorum. Maçların farklı senaryolarında alınabilecek, kapatılabilecek maçları dikkatli dinlemenizi tavsiye ederim. Ben sadece kendi kuponumu anlatıyorum ama sizlerin oluşturabileceği kuponlara da yine yardımcı olmaya çalışıyorum diyelim. Ben tek gittim ama beraberlik denemesinde olabileceği görüşündeyim. Brentford West Ham maçı. Ya aslında yine kararsız kalınabilecek maç. Ben birle gittim, onu söyleyeyim. Brentford'un kendi sahasında West Ham'ı yenmesini bekliyorum. Bakın işte size sürprizin sürprizini sürprizini aradığım ve kendi kuponumda yazdığım maç Everton Manchester City. Tabii ki Manchester City kazanır. Tabii ki şampiyonluk yolunda onların tökezlemesini falan beklemiyoruz.
Ee, şuna da katılmıyorum. İşte Real Madrid maçından çıktılar. Bu haftadan sonra bir daha Real Madrid'le Şampiyonlar Ligi yarı final rövanşı oynayacaklar. City değerlendirilmez falan görüşüne değilim. City'nin o kadar geniş kadrosu var ki hani buradan oluşturulabilecek Real Madrid maçını oynamadan oluşturulabilecek kadronun da Everton'ı yenebileceği görüşündeyim aslında. Ama dediğim gibi Premier Lig şampiyonluğu birçok şeyin daha önünde geliyor. İşin ucunda İngiltere varsa başka hiçbir şeyi göz önünde bulundurmamalıyız. Yani bazı liglerde e, tabii ki Şampiyonlar Ligi bazı takımlar için daha önemlidir, daha büyüktür vesairedir ama City buraya kadar getirmişken Premier Lig'de hata yapmadan Everton'da geçecektir. Ama dedim ya, ben bir Everton denemesi yaparım. Tarihinde Premier Lig'den hiç düşmemiş bir takımdan bahsediyoruz. Onlar da küme düşmeyi yakından hissettiler. Brighton karşısında net bir galibiyet almışlardı. Burada City'yi zorlarlar, illaki zorlayacaklardır. bir ve iki ile gittim arkadaşlar. bir olmasa güzel bir sürpriz olur. Haftanın en büyük sürprizlerinden biri olur. Ee, ama denenmeye de değer olarak görüyorum. Tabii ki de ikiyi yanına ekledim. Spezia Milan yine aynı şekilde Şampiyonlar Ligi'nden çıkmış bir Milan olacak. Yine Şampiyonlar Ligi'nde devam edecek önümüzdeki hafta Milan olacak. Araya bir Spezia maçı var. Milan'a ne kadar güvenirsiniz bilmiyorum. Maçın favorisi net bir şekilde. Orada da ilk dört iddiaları müthiş bir hızla devam ediyor. Bu sezonda yine böyle son haftalar karışacak oralar çok fazla. O yüzden Milan'ın da aslında lige de asılması gerekiyor bir taraftan ama burada ne yaparız? Bir beraberlik denemesi yine sürprizse alırız. Zaten Spezia'nın da biliyorsunuz durumlarını. Yanına Milan'ı eklerim ama beraberliği de mutlaka göz önünde bulundururum. Ben sıfır ve iki ile gittim, onu belirteyim. Ee, bu şekilde bir değerlendirmem oldu. Bakın Monza Napoli şampiyonu ilan etmiş. Şölen havasına bürünmüş. Ee, şehir şehir kupayı gezdiren Napoli'li oyuncular, her gün eğlencenin içerisinde olan bir Napoli taraftarlar. Kaç yıl, otuz beş yıllarından gelen resmi şampiyonluk artık. O yüzden bu saatten sonra kaç haftalardır o Napoli'nin puan kaybettiği haftalarda da sizlere çok kez belirtmiştim. Aman Napoli'ye dikkat, bir yirmi otuz oran açıyorlar. Patlatmasın. Bu saatten sonra Mayıs ayındaysak iddialı takımlar üzerinde durmalıyız. İddialı takımlar üzerinden gitmeliyiz diye defalarca vurguladım. Yani Napoli berabere kalsa, Napoli kaybetse onlar yine üzülmeyecek. Sen niye üzülesin o zaman? Ama ne yaparız? Bir denemesini burada alırız. Monza galibiyetini deneriz. E tabii ki yine yüklenmeler Napoli tarafında olmuş. E Napoli'nin ölüsü yüzde otuz performans sergilese zaten Monza'yı geçebilecek ya da yenebilecek güçtedir. bir ve iki ile giderim. Onu belirteyim. Tek sürpriz denemek isteyenler, tek sürpriz oynamak isteyenler direkt Monza ile de gidebilir. Bu hafta Napoli'den mağlup olması tabii ki de beklenebilir son haftalarda olduğu gibi. O yüzden ben burada bir ve iki ile gittim. Net bir şekilde onu söyleyeyim arkadaşlar. Fiorentina Udinese, aslında Fiorentina'yı tek atabilirsiniz. Yani Udinese'yi e, kesinlikle rahat bir şekilde hatta yenebilecek güçte bir takımdır. Ama diyebilirsin ki Udinese'dir, ne yapsa yeridir. E, biliyorsunuz öyle bir takımdır Udinese ha. Öyle son sıradaki takımla oynarken esasında dört diyebilir. Deplasmanda da gider. En favori e, takıma karşı kök söktürebilir. Ya bu takımın içine ne kaçmış falan dersin. Ben o yüzden Udinese'yi değerlendirirken Yani on defa falan düşünürüm. Bulunduğu sıra, bulunduğu yer hiç önemli değil. Aldığı puan dengesizliğine ya da sonuçlara bakarsanız ne demek istedim daha çok anlarsınız. Bu belki iki üç yıldır bu şekilde gidiyor. Yani bana da ters gelen bir takımdır açıkçası Udinese. Beklenmedik maçlarda potansiyel sürpriz yaratmaya yatkın bir takımdır. O yüzden burada ne yaparım? Tabii ki biri denerim. Bütçesi el verenlere ben birle gittim, onu söyleyeyim arkadaşlar. Bütçesi el verenlere, yine daha fazla miktarlarla girmek isteyenlere sıfırı da yanına alırım. Ee, bu arada yorumlar kısmında bugün Şampiyonlar Ligi maçı demiş. Arkadaşlar bunları katıl grupları üzerinden değerlendirdik. İddaa bülteni çekmemiştik video olarak. Biliyorsunuz ekstranın fazlasını bizim katıl yani ücretli gruplarımız üzerinden yapıyoruz. O yoruma hemen anında cevap vermiş olayım. Spor Toto bültenini bu şekilde yorumluyorum maçları. Ee, yani Süper Lig olmadığından dolayı tekrar etmek gerekirse kolay maçlar olarak da durmuyor. Neredeyse şöyle özetleyelim, bir tekrar yapmış olalım. Mesela ne aradık? Augsburg'dan sürpriz gelir mi eğer sürprizse dedik. Berlin Freiburg'da beraberlik ihtimali üzerine aldık. Ee, başka ne yaptık? Monaco Lille maçında Lille tarafından da değerlendirilebilir dedik. Villarreal Bilbao'da beraberlik ihtimali üzerinde de durduk. Yine Sevilla'nın kazanamaması ihtimallerini aldık. Villa Tottenham'da iki tarafı da değerlendirdik. Ee, sürpriz yok tabi orada. Everton Manchester City'de bir sürprizin sürprizine gittik. Spezia Milan'da beraberlik ihtimalini aldık. Ama bunları yaparken bir taraftan tabi hani en son burayı dinleyenler olursa ya hepsi gelir mi? Hepsi gelmez arkadaşlar. Yani ben banko kısımlarına, yani işin olur kısımlarını da yanına ekliyorum. Bakın onları da tekrar dönüp dinleyebilirsiniz. Monza Napoli'de yine bir Monza denemesi yaptık. Fiorentina Udinese'de de uyarım olmuştu. Beraberliğin olabilme ihtimali ama ben kendi kuponumda bir alıp geçtiğimi sizlere belirtmiştim. Yani bu şekilde bir Spor Toto bültenini e, bakalım nasıl olacak merakla bekliyorum açıkçası. Hani buralardan böyle çok ters köşelerde bu hafta gelebilir, net bir şekilde belirteyim ama miktar açısından da güzel paralar kazandırabilir bu hafta Spor Toto diye düşünüyorum açıkçası. Biliyorsunuz Süper Lig maçları olduğunda Galatasaray kazanır, Fener kazanır falan böyle bir sistem yapıyorsun. En azından hani çok büyük afak işler olmasa, kendi sahasında oynuyorsa dört beş maçımız neredeyse banko tarzında ya da banko tadında olabiliyordu. Ama bu hafta bakarsanız yani böyle kesin banko net diyebileceğimiz belki yüklenmeler işte City olacak. Onun dışında da böyle net bir maç benim açımdan yok açıkçası. Hiç bültende göremedim yani. Ama onda bile bir sürpriz aramasına gittik ki potansiyel sürpriz bile olabilir görüşünde olduk değil mi? Onu anlatmaya çalışıyorum. Sizlere de dilimin döndüğünce aktarmaya çalıştım. Beğenileri hatırlattık, hatırlatmadığımız bir şey kaldı mı? Kalmadı. Umarım çarşamba günü den çektiğimiz bu video hafta sonuna yol aldığımız şu dönemde güzel sonuçları, güzel kazançları bizlere getirebilir. Bakın her şeyden önce sağlık dedik bugüne kadar. Bir kez daha tekrar edelim. Aynı zamanda bir sonraki Spor Toto bülteninde de seçimler bitmiş olacak. Kendi yağımızda kavrulmaya devam etmiş olacağız. Seçimlerin ülkemize hayırlar getirmesini temenni edelim. Hepimizin için hakkımızda hayırlısı neyse o olsun. Ee, kavgayı, dövüşe, stres, sıkıntıya gerek olmadığını düşünüyorum. Evet, başka başka söyleyeceğimiz bir şey kaldı mı? Bu arada e, Uğur Atay Selçuk Altay, Özgür Turan, Seyman Ballı yorum yapmış canlı yayınımıza. Onlara da çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ee, göstermiş olduğunuz ilgiyi Spor Toto bültenlerimize de kaldığımız yerden devam etmiştik. Sizlerin desteği ve ilgisiyle devam edebiliyoruz yayınlarımıza. Sonsuz teşekkürler. Sizler orada olduğunuz sürece burada kalmaya, burada olmaya, yardımcı olmaya ve birlikte yol almaya, birlikte kazanmaya her zaman olduğu gibi yine devam edeceğiz. Etmeye çalışacağız. Ee, sonraki bültenlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.